Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu anda e, Kudüs'te, Zeytin Dağı'nda Selman bin İslam sözü uygunsa Ali Muhammed e, Hazretlerinin kabri şerifini, makamını ziyaret ettik. E, Selman e, radıyallahu anh biliyorsunuz Mecusi bir ailenin evladı İran'da. Lakin kendisi e, bir arayışta, ailesinin tek evladı. Bu tek evlat olmanın vermiş olduğu bir hafif tabii ki şımarıklık, ayrıcalık var kendisine. Bu ayrıcalığı taşırken bir gün ailesi onu işte buldukları çiftlikten çıkmak için izin veriyor. O zaman Hristiyanlığa meylediyor, Hristiyanları tanıyor. Zaman geçtikçe, zaman ilerledikçe kendisi ailesini terk ediyor ve Hristiyanlara meylediyor. Onun ardından kendisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İslam'ı bulmak, hakikat ermek üzere İran'dan Anadolu'ya, Afyonkarahisar'a, oradan Suriye, Şam'a ve en nihayetinde aramalarının sonucu köle olarak satılarak kendisi Medine'ye düşüyor. Orada Efendimiz'e doğru müthiş bir yolculuğu var. Onu mutlaka okuyunuz. Onu mutlaka takip ediniz. Hendek Savaşı'ndaki, Hendek kazımdaki istişare kararını veren kişi. O aşk ile çalışıyor. Yani ömrünü Allah Resulü'nü bulmak için, İslam'ı bulmak için koşturmuş. Bulduktan sonra da demiyor ki artık bundan sonra yeter herhalde. Tam tersi koşturmaya devam ediyor. Sahabeler çok hoşuna gidiyor. Muhacir diyor ki Selman muhacirlerdendir. O hicret etti her yere. Ensar diyor ki hayır o ensardandır. Sonra Resulullah bunu duyunca tebessüm ediyor. Dişleri pırıl pırıl parlıyor Efendimizin, tebessüm ediyor ve diyor ki hayır Selman, Selman minni, Selman bendendir diyor. Ali Resulullah'tandır diyor. Bu onun için büyük bir nimet. Selman radıyallahu anh rivayet ettiği hadisler var. Biz kendisini Efendimizin selamladığı gibi selamlayıp andığı gibi andık, hayatını tefekkür ettik. Rabbim onun mübarek izinde bir hayatla bizi onurlandırsın. Esselamu aleyküm ya Selman bin Faris. Esselamu aleyküm Selman el Farisi bin İslam ve Ali Muhammed ve rahmetullah ve berekatuhu. Cezakallah hayr ayna ihtiral ceza. İnna inşallah bikum lahikun entum selefuna ve nahnu bil isri yaghfirullahu lena ve lekum ve yarhamullahu mustakdemine minkum vel mustakhirin. Nesalullahu lena ve lekumul afiye. Esselamu aleyküm tahiyyeten min ileykumul Fatiha. Sahabe-i kiramın kabri şeriflerini, makamlarını ziyaret etmenin en önemli şeyi, onları bir kere daha hissetmeyi, onların bakış açılarını bir kere daha sahiplenmeyi bize vesile etmesinden dolayı çok önemli. Allah'a emanet olunuz.